Hakan Ertan iyi günler diler. Meşguliyet Akademisi. İnsan önce farkında olmalı ama her şeyin kadının. Günlük yaşantımızın içindeki her şey değişim ve gelişim gerektirir. Hayatın her noktasında virgülüne dokunan tek güzel varlık kadındır. O her şeydir. Sağlıklı bir yaşam sürebilmek için kalbinde sevgi marka, mayası olan o güzel eser yanındaki kadına aittir. Bunun farkında olmadan her insan anne ile tanışır. Yaşamın, yaşamın için içtiğin sütteki lezzet annenin ağız tadıdır. Benim o güzel servetim bir kadın imparatorluğunda var oldum. Çocukluğumu doya doya yaşattılar çünkü. O bir duygusal güvenliktir. Hayat ile insan arasındaki tartışılmaz çelikten halat gibi yaşam köprüsüdür. Güneşin sofrasında, yaşam denen sahnede her kadın hayatıma renk kattı. Anne olmak, çocukluk, çocukluktaki saflık, temizlik, genç kızlık, kadın olmak, anne kimyası ile tanışmak, anne anne olabilmek, hayatın nimeti olan evladın, çocuğun ile aldığın yolculuk ve geldiğin nokta, hepsinde, her yerde ayrı bir şahsiyet, kadın kimliği, rengi var. Bunu iletişime ve sevgiye dönüştürdüğün an kendi mutluluğunu inşa edersin. Meşguliyet Akademisi ise bitmeyen bir okul, öğretmeni ise kadınlar. Burada ne istediğini bilmek gerekir. İsteyeceksin, inanacaksın, güveneceksin, çalışacaksın. Sevgi canlı emek ister. Ruh halinizi yönetebilmek insanın elindedir. Beyninizdeki düşüncenizi kuvvetlendirebilmek, karar vermek, ne istediğini bilmek, hatta önce kafada çözmek gerekir. Zihnin meşgul olması düşünceden geçer. İyi ve güzel düşünebilmek için hayata pozitif enerjiyle bakabilmek gerekir. Düşüncenin gücü ile dalga boyu frekanstır. Aklımızın içindeki negatif, olumsuz, kaygı verici düşünceler barındırıyorsa, zihnin olumsuzluklarla meşgul etmenin faturası düşünme performansımızın bozduğu bulunmuştur.
Aklımızda olumsuz kaygı verici düşünceler canlı ise zamanın takıntıya, endişeye dönüşüp düşünce enerjimizi meşgul edecek ve performansımızı düşürecektir. Kısıtlı zamanımızı, dikkat alanımızı ne kadar çok kaygı ve tasayla doldurursanız, mevcut yaşam içindeki sağlıklı düşünmeye verebildiğimiz dikkat enerjiniz o kadar azalacaktır. Mutluluk arayışımız düşüncede başlar, duyguyla şekillenir, davranış ile adresini bulur. Oysa ki her insan kafasının içindeki o güzel dünyanın eşyalarını düzerken iyi ve güzel düşünebilmeli, pozitif hayata bakabilmek için varını yoğunu kullanmalıdır. Pozitif düşünce gücü çok önemlidir. Bu kişinin elindedir. Meşgul eden her şeyde hayata güzel bir anlam ve değer katmak elimizdedir. Akıl düşünmek içindir. Yaşam güzel bir armağandır. Yaşamın içindeki en güzel zenginlik, hayatın anlamı kim yanında ne paylaştığındır, kadındır. Meşgul, meş, Meşguliyet Akademisi'nde mutluluk arayışı, yalnız kalmak, istememek, seks, para, güç peşinde koşmak, ihtiyaçlarını karşılamak, tatmin olmak için en iyi yol hissetmenin önündeki engeller ne o zaman? Endişe ve kaygı mı yoksa beklentimizin yüksek olması mı? Oysa ki hayatta sevgi üstüne inşa edilmiş tertemiz, huzurlu, mutlu, güzel bir dünya insanın kendi elindedir. O düşünce gün gelir kalemin olur, kaderini yazarsın. İnsan her şeyi bir tarafa bırakıp soluduğu nefesiyle tanıştığı anda gerçek yaşamdaki söz hakkı başlar. O söz hakkı sevgi üstüne inşa edilmiş tertemiz, mis gibi huzurlu bir dünya diliyorum her nefes alan o güzel esere. Sevgiyle kalın, saygılarımla. Hakan Ertan iyi günler diler.